미안해서 어쩌나?
Merhaba arkadaşlar, ben Arda Dizman ve bugün sizlerle beraber Valorant'ta FOV ayarı ve 4-3 ayarımıza bakacağız. Yani 4-3 yapacağız ama FOV'lu bir 4-3 yapacağız. Evet arkadaşlar, öncelikle bu FOV ve 4-3 ayarını sizlere göstereyim. Öncelikle arkadaşlar bakın, FOV şudur. Sizin görüş açınız mesela maksimum şurada bitiyorsa, şu kadarsa FOV yaptığınız zaman ekran genişler, karakter birazcık küçük boyut alır. 4-3'te. 4-3'te arkadaşlar böyle bir şeydir. 16-9'da adam dimdik böyle küçük bir şeyken 4-3 aldığınızda grafikler pikselleşir. Fakat böyle çok büyük olur. Yani pikselleşip de büyük olan bir şeydir bu. Şöyle göstereyim. Yani pikselleşiyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar, abi pikselleşiyorsa nasıl olacak? Ben arkadaşlar internette bunun hakkında bayağı bir araştırma yaptım. Kendimiz hatta bir tane programda yaptım. Özellikle fark testi dediğimiz bir olay vardır. Bu fark testi nedir arkadaşlar? Bu kaliteli oynadığınız çözünürlük 1080p'dir. Genelde monitörünüz bunu destekler. Yani 1080p'yi. Burada 1440, burada 1024 var arkadaşlar. Bu şekilde. Öncelikle bu dosyayı aşağıda vereceğim. 1000'e 800 beyler, 5'e 4 ayarıdır. Bu ayarlar FPS boost ayarlarıdır. Hepsi FPS boost ayarıdır. Yani bunları FPS boost ayarına göre yapıldı. Ek ayarlar vardır bakın burada. True Sky Quality falan. Ek ayarlar yapıldı. Burada mesela bir sürü var ama benim önerdiğim iki tane var. Bu ay 3 tane var. 1440'a 1080, 1280'e 1024 ve 1024'e 768. Öncelikle bu FPS boost ayarımız cidden çok güzel. Bir FPS boost yapıyor. Kalite cızır cızır oluyor. Eğer hem FPS boost hem de kaliteli görmek istiyorsanız buraya 100 yapın. Ben böyle kullanıyorum. Onun dışında ama abi ben pikselli görmek istemiyorum diyenler için özel bir ayarımız var bakın burada. Hiçbir şekilde pikselli göstermez oyunu size. Veya ne bileyim, bunlarda yok arkadaşlar, hepsinde yok. Mesela benim genelde oynadığım 1280'e 1024. Bunda ben bunu kullanıyorum. Ama hepsini 3-3-3 değil, 1-2, bazıları 3. Bu şekilde kullanıyorum. Burası kesinlikle 100 olsun. Çoğun eğer bilgisayarınız iyiyse. Yani burada bir ayar var. Buradaki ayarda 60 diye gösteriyor. Ama eğer bilgisayarınız kötüyse önerim 50'ye. 50'yi kullanmanız bilgisayarınız kötüyse biraz.
Ben burayı 100 kullanıyorum. Bu view uzaklık görüşü, bu 3 arkadaşlar. Anti-aliasing'im 1, Shadow'um 1, Post Projecting arkadaşlar, ben skinlerim güzel gözüksün diye bunların hepsini bu şekilde. Sky önemli değil. Bunları Grant yerin kalitesi de çok önemli değil. Bunları bu şekilde. Bunları da bu şekilde kullanırsanız orta seviye hem FPS boost olur. Birazcık FPS'iniz düşebilir eğer böyle kullanmıyorsanız. Yani ben böyle kullanmıyordum. Hepsi 0. Bu da yüzlü. Benim arkadaşlar yaklaşık bir nasıl desem. Yani şöyle diyeyim, benim FPS'im düştü bu ayarları yapınca. Ay aynen düştü. Önerim yapmanız. Şimdi kaydetme yapacağım. Bu ayarları hiç bozmak istemiyorum. Burada da 1440 var. Burada arkadaşlar abi benim bilgisayarım çok kötü ya. Valorant'ta 30 FPS'in üstüne geçemiyor abi benim bilgisayar diyen arkadaşlarımız için. Buraya iki tane ayar ekledim. 800 600 bu şekilde beyler ve içinde FPS boost var. Beyler ben buraya 50 yazdım ama bu en kötü bilgisayarlar için yani. Eğer orta yani düşük seviye bir bilgisayarınız varsa buraya 100 yazın. Buraların hepsini 1 yapın. Hatta Shadow'u kapatın. Shadow'unuz 0 olsun. Bu da 0 olsun. Bu 1 olsun. Ya eğer skininiz falan varsa şunları birleyebilirsiniz. Efekti de boş verin. Aynen sadece şu ayarları yapabilirsiniz. Biraz daha iyi bir bilgisayarınız varsa ama kötüyse. Onun dışında 640 abi benim bilgisayarım milattan önce diyorsanız bunu kullanıyorsunuz. Milattan önce bir bilgisayarınız varsa burayı da düşürmeyin. Milattan önceki bilgisayarlar oluyor beyler burayı düşürünce. Zaten şimdi göstereceğim. Ya en kötü 65, bunu bile önermiyorum. Beyler bunu kullanacaksanız burası <laughs> 3, burası 3, burayı yapabilirsiniz. Şurayı 30 bile yapabilirsiniz. O kadar diyorum sizlere. Bu ayar öyle bir cızır cızır yapıyor ki görüntüyü. Harbi hiçbir şey göremiyorsunuz. Burada şimdi fark testi. Bakın beyler, eyvah açmıştım zaten. Bir daha açıyorum. Bunu kapatayım. Zaten arkada açık var. Bakın beyler, bu 1920'ye 1080. Nasıl? Kalite cızır cızır değil mi? Mis gibi ya. Bu 1440'a 1080. Aradaki fark ne abi? Güzel abi bu da. Beyler bakın şu efektlere bakın. Şu detaylara bakın. Bakın şuradaki. Ve cızırlanmayı göreceksiniz. Bakın burada birazcık görüntü değişti. Adam biraz daha dik yatıyordu. Biraz daha şimdi kalktı böyle yukarı. Ne oluyor ya dedi. Ama bakın birazcık cızır oldu. Bir saniye. 1024'ü açalım.
Bakın beyler, 1024'te cızır cızır oldu ekran. 1024'e 768'e abi diyor, ne oluyor ya diyor. 800'e 600'e zaten önünüzü göremiyorsunuz. Öyle bir ayar bu. Şimdi kalite düşer ama şey olur, ayarlarımıza bakarsanız. Bakın beyler, bakın gayet 1920 gibi. Buna bakın, bu da arkadaşlar 1920 gibi. Abi daha deminki 1024 ama böyle değildi. Bakalım daha deminki 1024'e. Daha deminki 1024 çöp, bakın 1024. Bir de o kalite ayarlarının içinde kaliteli var ya. Bakın 1920'ye 1080 gibi. Yani eğer 4.3 oynamak istiyorsanız ve bilgisayarınız orta veya iyi bir bilgisayarsa, abi ben bu çözünürlükte oynayacağım. Bunu alıyorsun, atıyorsun. Nereye atacağız beyler? Hemen onu da göstereyim. Buraya yüzde local app data yüzde yazıyorsunuz. Buradan beyler ve Valorant buluyorsunuz. Save it, buradan direkt böyle giriyorsunuz. Burada bir tane game user ayarınız vardır. Bunu silebilirsiniz. Silmeye de bilirsiniz. Ben daha demin bir tane atmıştım. Bakın 1000'e 800 atmışım. Mesela ben burayı düzenleyebilirim bu şekilde. 1800 1280'e 1024 olarak böyle düzenleyebilirim. Hemen beyler bakın, sizler de bu ayarı kendi konfiginizin üstünüze yapabilirsiniz. Bunlar kolay iş. Ama ben hazır uğraşmak istemiyorum abi diyenler için. Bu daha demin attığım config beyler, bakın benim kullandığım ayarları yapıyorum şimdi. Bu 2, Shadow'un 1, yani Post Processing 2, Texture'ım 2, Efektlerim 1, Foliage 1, True Sky 1, bu 1, bu 1 ve bu da 1 ve bu da 1. Bunları beyler bakın bu şekilde ayarlıyorum. FPS'imi birazcık düşürüyor bu ayar. Ben bu ayarlarda 75 falan alıyorum. 75-80 FPS alıyorum bu ayarlarda. Siz de bu ayarlara geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu buradan dosyamızı kaydet diyelim. Ama dosyam salt okunur olduğu için şu anda kaydedemiyorum. Siz direkt bu dosyayı sileceksiniz. Mesela buradan ne yapacaksın? Ben 1280'e 1024. Bunu mesela siliyorum buradan 1280'e 1024'ü. Bunu buraya böyle fırlatıp atıyorum. Bakıyorum. Beyler şu ikisi false olacak. Bunlar tamam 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 tamam. Hepsi tamam. Bundan sağ tık ve salt okunur tikimiz açık olacak. Bunu unutmayın. Şimdi ben bunu örnek gösterdim. Şimdi bu ayar pack'imizin içine tekrardan dönüyoruz. Bakın burada arteam Valorant fov changer var. Şimdi 4.3 yaptık ama 4.3 biliyorsunuz ki Valorant'ta bir kilit var. Bu kilit 4.3 yaptırmıyor bize. Bunu yapacaksınız beyler. Buna sağ tık yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Bir adet şifresi. Şifre indirme linkimizin hemen altında bulunmaktadır. Ben hemen yazıyorum.
Enter arteam diyor. Fov changer. Bakın beyler, burayı iyi dinleyin. Burayı kaçırırsanız çalışmaz. Ekranınız yamuk yumuk olur. Eğer 1920'ye 1080'in üstündeyse, yani 2K olur, 4K olur, işte ne bileyim 8K olur. Buna high monitör. Ama 1080p ve 6 ise bu, yani zaten beyler ben size şöyle diyeyim. Ayarları da geri almak isterseniz 3'e basabilirsiniz. 3'e bastığınız ayarlarınızı geri alır. Şimdi arkadaşlar öncelikle yanlışlıkla falan yapmayın. Zaten iptal edebiliyorsunuz. Benim monitörüm 1900 1080p değil mi? Ben 1 yapacağım. 2K değil, 3K değil, 4K değil abi. Ben niye gidip de 2 yapayım? Monitörümü bozacağım değil mi? 1 yapıyorum. Şimdi bakın beyler, burada baya böyle bir şey yaptı. Evet, işlem başarılı, işlem başarılı diyor. Fov ayarı eklendi, unutma bu ban riski taşır diyor. Ve programın kapanıyor arkadaşlar. Evet, şu anda fov ayarımız oldu arkadaşlar. Mis gibi oldu. Şunu söyleyeyim. Bu ayarları yaptığınızda hemen silmeyin bunu. Çünkü geri almak isteyebilirsiniz. Oyunun şöylemesine üst kısmı, şöylemesine beyler alt kısmı yok olacak. Bakın bu ayarı yaptığınızda şöyle alt kısmı, şöyle de üst kısmı, şu oyunda oyun böyle geniş olacak ve foldu bir şekilde olacak. Yok abi ben bunu beğenmedim ya. Ben tam ekran oynayacağım. Yine şifremizi yazıyoruz. Geliyoruz, 3 yazıyoruz. Ayarları geri al. Hemen işlem başarılı. Başarılı diyor. Ayarları geri alacak. Yani fov ayarı geri alındı der. Fov ayarı geri alındı dediği zaman işlem başarılı demektir. Ama ben yapmak istiyorum, tekrar yapmak <laughs> istiyorum derseniz de arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Oyuna girdiğinizde çalışıyor arkadaşlar. Çalışmazsa herhangi bir sorun olursa bana mesaj aşağıda bırakabilirsiniz. Bazı bilgisayarlarda, monitörlerde çalışmıyor. Ben bunu baştan belirteyim. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye.